Evet, SAMM Market'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Masada gördüğünüz şey daha yeni incelediğim Raspberry Pi Zero iki W. Merak etmeyin, bir daha incelemeye çalışmayacağım. Bu videonun konusu bu görmekte olduğunuz kırmızı beyaz Raspberry Pi için üretilen resmi kasa. Evet, Raspberry Pi'yi da üreten Raspberry Pi Derneği'nin çıkardığı bir kasa bu ve beni heyecanlandıran birkaç özelliği var ve size bunlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Modüler yapısı bu kasanın çok hoşuma gitti. Neyden bahsediyorum? Tam olarak bundan. Kasayla birlikte gelen birçok kapak var. Bu sadece biri ve Raspberry Pi'nin giriş çıkış pinlerine erişmenizi sağlıyor. Ama sadece bununla da kalmıyor. Bir kapağı daha var. O da kamera modülünü, Raspberry Pi resmi kamera modülünü takabileceğiniz, buraya oturtabileceğiniz ve gayet sağlam duran, gördüğünüz gibi hiç düşmüyor bu kapak. Raspberry Pi Zero'ya yakışır şekilde oldukça düşük profilli ufak tefek bir şey. Benim açıkçası en çok hoşuma giden bu kamerayı takabildiğimiz kapak oldu. Çünkü ne zamandır Raspberry Pi ile bu kamerayı kullanabileceğim şık bir kasa arıyordum ve gördüğüm an işte bu dedim. Şimdi kasayla birlikte şu görmekte olduğunuz çok kısa bağlantı kablosu da geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısa ribbon kabloyu kullanarak Raspberry Pi ile kamera modülü arasındaki bağlantıyı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu kabloya baktığınızda belki de ilk fark ettiğiniz şey bir ucunun daha geniş, bir ucunun daha dar olduğudur. Dar olan kısım Raspberry Pi'ye takılacak, geniş olan kısım kameraya takılacak. Buradaki bağlantılar, konnektörler hem Raspberry Pi üzerindeki hem de kamera modülü üzerindeki çok hassas. Bunlarla uğraşırken biraz özen gösterin derim. Burada görmekte olduğunuz bu ribbon kablonun siyah ucu Raspberry Pi'nin üst kısmında kalması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu pinlerin gözüktüğü altın renkli kısım da Raspberry Pi'nin altına gelecek şekilde takmanız gerekiyor. Öncelikle sağdan ve soldan hafifçe çekerek kabloyu takabilmek için konnektörü açıyoruz. Evet, açtım şu an. Şimdi kabloyu dediğim şekilde yerine takacağız. Evet. Kablo yerine oturdu tam olarak. Şimdi açtığımız gibi konnektörü buralarından bastırarak kapatıyoruz. Evet. Şu an kablo sağlıklı bir şekilde yerine oturdu. Şimdi Raspberry Pi yuvasına takabiliriz. Buradaki deliklerin üst üste geldiğinden, hizalandığından emin olarak kasaya oturtuyoruz Raspberry Pi'yi. Bu kablo sıkışıyor gibi gelebilir ama aslında sıkışmıyor. Bunu tasarlayan mühendisler onun için uygun yer bırakmışlar. Birkaç milimetre sağlıklı bir şekilde kasa içinde bükülmeden, hasar görmeden duruyor bu kablo, merak etmeyin. Evet. Hafifçe bastırmayla birkaç tık sesini duyduğunuzda Raspberry Pi'nin kasaya tam oturduğundan emin oluyorsunuz. Ben zaten kamera modülü iki ve iki nokta bir kullanıyorum. Bunu kasaya güzel bir şekilde yerleştirdim. Ve dediğim gibi gayet e, sağlam oturuyor. Herhangi bir şekilde düşmediğinden emin oluyorsunuz. Yine aynı şekilde buradaki siyah kısmı hafifçe çekerek açıyoruz. Kablonun girileceği kadar boşluk yaratıyoruz. Ardından bu siyah kısım üstte kalacak şekilde Kabloyu yerine yerleştiriyoruz. Daha fazla gitmediğinden emin olduktan sonra bu kısmı geri ittirip konnektörü kapatıyoruz. Kabloyu burada sıkıştırıyoruz. Evet, bu kablonun uzunluğu mükemmel tasarlanmış. Tam böyle kapağın üstünde duracak şekilde kamera kapağı da yerine oturttuğumuzda tada! Kutuyu masanızın üzerine koyduğunuzda kaymaması için dört tane kauçuk ayakta geliyor kutuyla birlikte. Bunları gelin şimdi yapıştıralım kutumuza. Ve zaten öncelikle göstereyim. Burada görmekte olduğunuz dört tane belirlenmiş yer var. Buralara yerleştireceğiz, yapıştıracağız. Bu şekilde duruyor yerinde. Evet. Kesinlikle işini tam olarak yaptığını söyleyebilirim bu ayakların. Gördüğünüz gibi. Eğer Raspberry Pi Zero ile çalışmayı düşünüyorsanız gerçekten tavsiye ettiğim bir ürün. Her şeyden önce geliştirme ortamınızın derli toplu, tertipli durmasını sağlıyor ve Raspberry Pi'nin tozlanmasını ya da kazara masanızda oluşabilecek sıvı dökülmelerine karşı korunaklı olmasını sağlıyor. Benim gibi bu kasayı kamera modülüyle kullanmayacak olsanız bile farklı kapakların kutuya dahil edilmesi kasanın çok amaçlı olmasını sağlamış. Bu da bir başka artısı. Evet arkadaşlar, Raspberry Pi Zero resmi kasa incelemesi burada sona eriyor. Umarım hoşunuza gitmiştir ürün. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.